Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunda bir bug var arkadaşlar. Hemen size gösteriyorum, bakın. Evet. Sonunda güzel bir şey veriyor arkadaşlar. Evet, oyunda bir bug var. Güzel bug. Bak gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu kısa video olacak. Oyundaki bug sonda Şövalye Doug'ı veriyor. Şövalye Doug. Bak sonuna kadar ilerliyoruz hemen. Evet. Bakıyoruz, evet, gelsin hemen. Şu an oyunda bir bug var arkadaşlar. Benim bu hesabımda Doug var mı ki? Sonunda Doug vermişti bakın. Yani şöyle size göstereyim. Şöyle benim bu hesapta Doug var mı? Bakıyoruz hemen. Doug var mı benim bu hesapta? Yok. Yok. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunda bir bug var. Yani bu bug şey mesela Doug'ın var, benim yok. Bak oraya masa verebiliyorsun hemen. Oyunda bir bug var. Yani güzel bir değişik bir bug. Yani şöyle size gösteriyorum gördüğünüz gibi. Mesela bakın bana ben şimdi alışveriş hesabıma giriyorum. Ben kendi hesabıma giriyorum. Bakın şöyle. Evet. Kendi hesabıma girdim. Evet arkadaşlar. Böyle bir bug'ın hesabını böyle arkadaşlar. Böyle bir bug var arkadaş oyunda yani. Bu Doug'ın kostümü, Doug'ın kostümü kaç elmas kostümmüş bu. Ben bug'ı önledim. Burada bug vardı. Bug'ı bitirdik. Bu hesapta Doug'ım vardı benim. Ben karakterim var. Bu ne kostümmüş arkadaşlar? Destansı kostüm. Mükemmel arkadaşlar ya. Şuna bak bak. Şey şövalye Doug hem de. Bunlar falan boş ver de. Doug var ya, Allah Allah. Şöyle gördüğünüz gibi bu şey Doug'ı çıkarttık işte arkadaşlar. Siz de dükkanınızdan bak mesela şuradan bakın nereden. Siz bak siz de bak siz de şuradan şu var ya Rico'nun ortasında Lili ve Rico'nun ortasındaki şeye basın, size bug'ı alın. Eğer dokunuz varsa alabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.